Çizim için kullanılan draftsight programının bir tanıtımı yapılmakta bu videoda. draftsight, AutoCAD'in muadili olan bir program. İlk başta ekranı nasıl hareket ettirdiğimizle başlıyoruz. Mouse'un orta tuşunda, yani tekerleğini döndürerek ekranı uzaklaştırıp yakınlaştırabiliriz. Bunun için ekranda herhangi bir şekli o anda çizmiyor olmak gerekmekte. Orta tekerleğini ileri doğru itiyorum şu an. Ekrana yakınlaşmakta. Geriye doğru çekiyorum, uzaklaşmakta. Ekranda çizili herhangi bir nesne olmadığı için bu çok belli olmamakta. Şimdi bir nesne çizeyim. Bu dikdörtgene yaklaşma, uzaklaşma bu şekilde gerçekleşmekte. Bunun dışında tekerleği elimizle bastırarak ekranı tutabiliyoruz ve mouse oynatarak elimiz basılıyken orta tekerleğe ekranı oynatabiliyoruz. Orta tekerleği olmayan mouse'larda çizim yapmak pek mümkün olmamakta. Şimdi alt tarafta 6 tane kutucuk görmekteyiz. Bu alt taraftaki kutucuklardan 3 tanesini çizimlerimiz sırasında kullanacağız. İlk kullanacağımız kutucuk ızgara kutucuğu. Izgaraya tıklayıp aktifleştirdiğimizde ekranda noktaların çıktığını görüyoruz. Bu noktalar arasındaki mesafeler sabittir. Her biri 4 tanesi birleşerek bir kareyi ifade eder. 10'ar milimetreye denk gelmekte. Uzaklaşıp yakınlaştığımızda göreceksiniz. Diğer komutlara geçmiyorum şimdilik. Yakala komutu bu noktalar üzerinde çizim yapmayı sağlamakta. Orto yazan ise dikliği ifade ediyor. Dik çizim yapmayı ifade etmekte. İşlevini çizim yaparken göreceğiz. İlk başta kare çizerek başlayalım. Sol altta görülen komut satırına REC yazarak, REC İngilizce'deki dikdörtgenin karşılığı olmakta. Rectangle diye. Onun kısaltması. REC yazıp sonrasında boşluk tuşuna klavyedeki ya da Enter'a, ikisi de aynı görevi görmekte. Basınca işaretçimizde değişiklik olmakta. Herhangi bir noktaya basıp ekranda sonra mouse'u hareket ettirdiğimizde gördüğünüz şekilde bir dikdörtgen oluşturabilmekteyiz.
Şimdi alta gelelim. Burada yakala tuşuna basalım. Yakalaya basınca artık bu noktaları yakalamayı aktifleştirmiş bulunmaktayız. Sol alttaki kutucuğa gelip aynı komutu yazdığımızda REC diye sonrasında Enter'a basıyoruz. Artık dikdörtgeni ızgaranın noktaları üzerinde hareket ettirebiliyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi. Bunun faydası sadece istediğimiz noktalar arasında çizim yapmayı sağlar ve bu sayede cisimleri eşleştirmede sıkıntı çekmeyiz. Çizgi çizmeye geçelim. Sol altta gördüğümüz komut satırında L harfine basıp sonra boşluğa basarsak çizgi çizme komutunu aktifleştirmiş oluyoruz. Önce bir ekranda noktaya tıklayıp sonra mouse oynattığımızda gördüğünüz gibi her şekilde çizgi çizilebilmekte. Çizgi çizme komutu ESC'ye basana kadar aktif kalmakta. Her götürdüğünüz, tıkladığınız noktada devam etmekte. ESC'ye basınca iptal ediyor. Burada yakala komutu aktifti çizgi çizerken. Şimdi yakalama komutunu iptal ettim. Yine sol altta gördüğünüz komut satırına L harfine basıp çizgiyi aktifleştirirsek ekranda herhangi bir noktaya bastığımızda artık ızgarayı yakalaması gerekmediği için rastgele çizgiler çizebilmekteyiz. ESC'ye basana kadar aktifliği bozulmamakta. Aynı çizgi çizme komutunu bir daha aktifleştiriyorum. L harfine basıp boşluğa bastıktan sonra. Burada orto yani dik komutunu aktifleştirelim. Diki aktifleştirince ekrana herhangi bir noktaya tıkladıktan sonra çizgileri çizmeye çalıştığımızda sadece dik çizebilmekteyiz. Bu çizim modu sayesinde yamuk diyebileceğimiz çizimlerden kurtulmuş oluyoruz. Alttan birkaç tane çizgi çizdikten sonra dik komutunu iptal edersek gördüğünüz üzere istediğimiz Açılı tekrardan çizgi çizmemize olanak vermekte. Yakalayı aktifleştirirsek gördüğünüz gibi ızgaraları yakalıyor. Izgarayı yakaladıktan sonra dikleştirirsek dik yönde çizim yapılıyor. Genelde ben çizim yaparken ızgarayı, yakalayı ve diki bol bol kullanırım. Şu ana kadar daire çizmeyi görmedik. Gördüklerimiz çizgi çizmek ve dikdörtgen çizmek. Bize en çok gereken daire, dikdörtgen ve çizgi. Daireye gelirsek C harfini yazdıktan sonra sol alta komut satırına, sonrasında Enter tuşuyla aktifleştirdiğimizde yine mouse'umuzun işaretçisi değişmekte. Ekranın herhangi bir noktasına gelip tıkladığımızda sonrasında daireyi oluşturabilmekteyiz. Daire komutunda bir tane dairemizi çizdikten sonra komut otomatikman iptal olmakta. Çizgi gibi değil. Dikdörtgen komutunun uygulanmasına benziyor daireyi uygulamak. Aynı komutu alta bir daha sol alta yazdıktan sonra ekrana yine tıklayınca elle daire çizmeye devam ediyoruz. Burada şöyle bir durum var. En son yazdığımız komutu kısa yolunu yazmadan sadece Enter'a ya da boşluğa basarak otomatik tekrarlayabiliriz. Şu an Enter'a basıyorum. Ekranda gördüğünüz üzere son komutu yapmış olarak geliyor. Yani sanki C'ye basmış ve sonrasında Enter'a basmış gibi komutum aktifleşti. Aynısını bir daha yapıyorum. Görüyorsunuz çıkıyor. Aynısını dikdörtgen için de deneyelim. Alta rec yazıp aktifleştirdikten sonra, yani Enter'a bastıktan sonra ekrana bir tane dikdörtgen çiziyorum. Çizdim. Boşluğa basarsam şu an gördüğünüz üzere sol alta herhangi bir şey yazmıyorum. Boşluğa ya da Enter'a bastığımda bak gördüğünüz gibi mouse'umun işaretçisi değişti ve yine dikdörtgenimi çizebiliyorum. Aynısını bir daha yapıyorum. Gördüğünüz üzere en son kullandığınız komutu sadece boşluğa basarak aktif hale getirebilirsiniz. Çizimde önemli olan durumlardan birisi komutları, yani sol alta yazdığımız komutları kullanırken bir önceki komutu iptal etmek. Bunu nasıl yaparız? İki kere ESC'ye basarsanız sol altta görüyorsunuz iptal yazıyor. Bir kez daha basınca yine iptal. İki kere ESC'ye bastığımız durumda önceki komutun aktif olma durumu geçer. Öyle bir durum kalmıyor. Şu ana kadar şekil çizmeyi tamamladık. Bundan sonra şekilleri modifiye etmeye geçiyoruz. Onu da diğer videoda yapacağız.